Onur Koleji'nden herkese merhaba. Bugün sizlerle 9. sınıf kazanımlarımızdan iletişim konusunu işleyeceğiz. Gördüğünüz gibi alıcı, bağlam, kanal, kod, dönüt, ileti, gönderici gibi belki bazılarını daha önce duyduğunuz, belki hiç duymadığınız bir takım kavramlardan bahsedeceğiz sizinle. Bakalım neler varmış konumuzun içeriğinde. Öncelikle iletişim nedir? İletişim sözcüğünü hemen hepiniz güncel olarak duymaktasınız, kullanmaktasınız ama bakalım tam tanımı neymiş? Duygu ve düşüncelerin karşı taraftaki kişiye konuşma, yazı, işaret, jest ve mimik gibi çeşitli yollarla aktarılması sürecine biz iletişim diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu bilgi, duygu, anlam ve düşünce alışverişi en az insanlık tarihi kadar eskidir. Çünkü insanların bir arada yaşayabilmeleri birbirlerini anlamalarından, yani birbirleriyle iletişim kurmalarından geçer. İletişim çok çeşitli yollarla yapılabilmekte ancak bugüne kadar gördüğümüz, bildiğimiz en gelişmiş yolu dildir arkadaşlar. İnsanlar arasındaki etkileşimin büyük bir kısmı dilin yardımıyla gerçekleşmektedir. Gelelim iletişim çeşitlerine. İletişimin 3 farklı çeşidi bulunuyor. Öncelikle sözlü iletişim. Sözlü iletişim belki de en sık yaptığımız iletişim çeşitlerinden bir tanesi. Konuştuğumuz her an, karşımızdakine konuşarak bir şeyler anlatmaya çalıştığımız her an biz sözlü iletişimi gerçekleştirmiş oluyoruz. Yazılı iletişim. Yazılı iletişimde ise yazdığınız her şey, yazarak ilettiğiniz her şey yazılı iletişim olarak karşınıza çıkıyor. Duygu ve düşüncelerinizi yazılı şekilde aktarmış oluyorsunuz. Mektup, gazete haberleri, anı, dergilerde yazılı olan köşe yazıları, makaleler, romanlar, hikayeler fark etmeksizin tüm yazılı ürünler yazılı iletişimin birer sonucudur. Sözsüz iletişime gelecek olursak, sözsüz de iletişim mi olurmuş demeyelim. Çünkü bizim ortak olarak geliştirdiğimiz bir beden dili var. Her milletin ortak geliştirdiği bir beden dili var. Mesela birinden bir şey istediniz ama size vermek istemiyor ve bunu konuşarak değil de kaşlarını kaldırarak size ifade ediyor. Siz o zaman yapmak istemediğini, hayır dediğini anlamış oluyorsunuz. Bu sizin kendi kafanızda kodlamış olduğunuz ortak bir beden dilidir, mimiktir arkadaşlar. Dolayısıyla ne anlatmak istediğini sözsüz de anlayabiliyorsunuz.
Gelelim iletişim ögelerine. İletişim sürecinin gerçekleşmesi esnasında birçok öge devreye giriyor ve bu iletişim sürecinin sağlıklı işleyebilmesi için bu ögelerin de sağlıklı bir şekilde görevini yerine getirmesi gerekiyor. Neymiş bu ögeler? Gönderici, diğer bir adıyla kaynak, alıcı, ileti veya mesaj, kanal, kod, dönüt ve bağlam. Bunlar olmazsa iletişim tam manasıyla sağlıklı bir şekilde gerçekleşmez. Hepsini bir tanıyalım. Göndericiyle başlayalım. Gönderici diğer bir adıyla kaynak. Niye göndericiyle başlıyoruz? Çünkü zaten iletişimi başlatan ögedir gönderici. İletişim sürecinin başlatıcısıdır. Duygu ve düşüncelerini karşı tarafa aktaran ögedir. O başlatır arkadaşlar iletişimi. O bir şey iletmek ister. Alıcı ise arkadaşlar gönderici tarafından yollanan iletiyi alan ögedir. Kişi veya topluluk olabilir. Yani gönderici mesajını bir topluluğa da gönderebilir, tek bir kişiye de gönderebilir. İleti ya da diğer bir adıyla mesaj. Alıcıya aktarılması amacıyla gönderici tarafından yollanan mesaja ileti diyoruz. Görsel ya da işitsel olabilir. Bunu sözle de yapabiliriz mesajımızı veya bir görsel ifadeyle de yapabiliriz. Mesela görsel ifadeye bir örnek vereyim kafanızda canlanması için. Trafik levhalarının hepsi birer görsel mesajdır. Kanal, kaynak tarafından alıcıya aktarılan mesajın gönderilme şeklidir. Bunu sesle yapabilirsiniz. Konuşurken sesle yapıyorsunuz mesela. Işık, görsel, işaretler, televizyon, kanal olabilecek ögelerdendir diyebiliriz. Dönüt, diğer bir adıyla geri bildirim. Göndericiden alınan mesaja alıcının bir cevap vermesi dönüt olarak adlandırılır. Yani şöyle düşünün. Ya karşılıklı konuşma esnasında alıcının size vermiş olduğu karşılıktır. Konuşarak vermiş olduğu karşılıktır. Ya da bir öğrenci top oynuyor ama top oynamaması gereken bir alanda. Dediniz ki burada top oynama çocuğum. Ne yapar çocuk? Topunu alır, esas oynaması gereken yere gider, orada oynamaya devam eder. Dönüt arkadaşlar aslında alıcının vermiş olduğu tepkidir aynı zamanda. Bu ne demek oluyor? Çocuk beni anladı ve topu oynaması gereken yere gitti. Böylelikle iletişim gerçekleşmiş olur. Yani bu da bir dönüt biçimidir. Doğrudan bize bir yanıt vermesi gerekmez. Verdiği tepki de dönüt olabilir.
Bağlam. İletişim sürecinin gerçekleştiği mekana biz bağlam diyoruz. İletişim her nerede gerçekleşiyorsa bağlam orasıdır. Ve kod, gönderici ve alıcının iletişiminde iki tarafın da bildiği kod sistemidir. Şimdi burada iki tarafın da bildiği noktası önemli. Eğer ki bir tarafın bildiği kodu diğer taraf bilmiyorsa o zaman o kodu açıp anlamlandıramaz. Dolayısıyla alıcı bu kodu açıp anlamlandıramayacağı için iletişim gerçekleşmez. Şöyle düşünelim en basitinden. Hiçbir şekilde İngilizce bilmediğinizi düşünelim. Size İngilizce bir mesaj geliyor. Açıyorsunuz ama hiç bilmediğiniz bir dil. Dolayısıyla bunu anlamanız mümkün değil. Kaynak size İngilizce bir mesaj gönderirse sizin de o İngilizceyi biliyor olmanız lazım. Aksi takdirde bilmiyorsanız iletişim yine gerçekleşmeyecektir. Kodun ortak bir şekilde biliniyor olması çok önemli. Peki biz bu ögeleri öğrendik. Bu ögeleri yerleştirirsek iletişim süreci nasıl gerçekleşiyor? Öncelikle gönderici yani kaynak demiştik. Gönderici bizim mesajımızı gönderen taraftı. Kim gönderdi? Bizim için önemli olan bu. İletişimi başlatan öge. İletişimi gönderici başlattı. Neyle başlattı? İletiyle. Gönderici ne dedi? İşte o bizim iletimiz. Gönderici bir şey dedi. Bir kodla bunu gönderdi. Ortak kod demiştik, hatırladınız mı? Bir kod yoluyla bir ileti hazırladı. Ardından bu ileti bir kanal aracılığıyla, hangi yolla söylediğidir kanal, bir kanal aracılığıyla alıcıya gönderildi. Alıcı bu kodu aldı ve açtı, anlamlandırdı. Anladıysa veya anlamadıysa tepkisine göre değişir. Ne yapar arkadaşlar? Bir dönüt verir. Dönüt neydi? Göndericinin göndermiş olduğu iletinin alıcı üzerindeki etkisi. Yani hatırlıyor musunuz? Az önce söylemiştim. Çocuğa topu burada oynama dediğimizde topunu alıp oynaması gereken yere gittiğinde bize dönüt vermiş oluyordu. İşte dönüt de alıcı üzerindeki o mesajın etkisidir arkadaşlar. İletişim tam olarak bu şekilde gelişir. Bugünlük sizlerle konumuzu bitiriyoruz. Başka videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.